Değerli dostlarım merhabalar. Eyüp Hoca ben. Kısa kısa edebiyat serisine devam ediyoruz. Bu dersimizde gazel konusunu ele alacağız. Daha önce divan edebiyatı nazım biçimleri diye bir video yapmıştım. Orada gazelden bahsetmiştik. Ama burada sadece gazel konusunu daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Eğer dilerseniz ve hazırsanız ben konu anlatımıma başlıyorum. Gazel biliyorsunuz divan edebiyatında beyitlerle kurulan nazım biçimlerinden biridir. Kelime anlamına baktığımızda değerli dostlarım, kadınlara söylenen güzel, aşk dolu söz demektir. Arap edebiyatında doğmuş, oradan İranlılara geçmiş, İran edebiyatından da Türk edebiyatına gelmiştir. Yani biz divan edebiyatı ile ilgili birçok şeyi değerli dostlarım Araplardan direkt değil İranlılardan almışız. Bu bakımdan e, İranlıların kendi edebiyatına ait bazı özellikleri de almamız gayet normaldir. Örneğin gazelle birlikte, kasideyle birlikte tuttuk bir de mesnevi aldık. Oysa mesnevi Arap edebiyatına ait değil, İran edebiyatına ait bir nazım biçimidir. Devam. Divan edebiyatının en çok kullanılan, en sevilen, en çok tercih edilen nazım biçimidir. Tıpkı halk edebiyatındaki koşma gibi. Şairler hünerlerini, iyi şair olduklarını, yeteneklerini gazel nazım biçimiyle göstermeye çalışmışlardır. Diyelim ki çok iyi mesnevi yazıyorsun, inanılmaz kaside döktürüyorsun. Eğer iyi gazel yazamıyorsan iyi şair olarak kabul edilmemişsindir. Gazel bu adamların kendi hünerlerini, sanatçı hünerlerini gösterdikleri yegane alandır. Lirik bir nazım şeklidir değerli dostlarım. Genellikle aşk, sevgi, güzellik, bunun yanında tabii ki tasavvuf, ızdırap, içki gibi konularda ele alınır. Ben genellikle bu durumu şöyle açıklıyorum. Bir aşk üçgeni düşünelim. Bu aşk üçgeninde bir aşık var. Bu genellikle şairin kendisi oluyor. Bir maşuk var, sevgili. Bir de bunların birbirine kavuşmasını engelleyen bir rakip var. Şimdi bu görüntü olarak altı yüz yıl boyunca değişmemiş ama içerik olarak zaman zaman değişmiş. Mesela beşeri bir aşktan bahsediyorsa şairimiz, beşeri aşkta bizim sevgili genellikle rakibe pas verir, aşığa pek pas vermez. Rakip bunların e, kavuşmasını engelleyen tipolojidir bu tip durumlarda. Eğer bir tasavvuftan bahsediliyorsa, ilahi aşktan bahsediliyorsa, aşık yine şairimiz, maşuk tanrı, e, kişinin tanrıya ulaşmasını engelleyen şeytan. Genellikle bu üçgen etrafında dönmüştür diyeceğiz. Izdırap, içki gibi konular ele alınmıştır. Bu bakımdan gazel halk edebiyatındaki koşmaya benzer ama konu bakımından değerli dostlarım, biçim bakımından hiçbir benzerlikleri yoktur. Yani gazel dediğimiz beyitlerle yazılıyor. Birazdan bir örneğini göreceğiz. Ama koşmaya baktığımızda dörtlük var. Gazelde aruz ölçüsü, koşmada hece ölçüsü değil mi? Gazelde ağır bir dil, koşmada e, sade bir dil var. Yani sadece ve sadece ele alınan konular bakımından koşmaya benzer diyeceğiz. Gazeller aruzun her kalıbıyla yazılır. Yani bir sınırlama yoktur rubai gibi örneğin ya da tuyu gibi.
Divan edebiyatının en önemli özelliklerinden biri olan beyitler arasında konu bütünlüğünün olmaması, biliyorsunuz bu tanzimata kadar gelecek bu özellik, tanzimatçılar tarafından ortadan kaldırılacak. Bu özellik kendini en çok gazelde gösterir. Çünkü gazelde beş tane beyit varsa beş ayrı şiir var demektir. Her beyit kendi içinde bir şiir özelliği gösterir dostlar. Buna biz parça güzelliği diyeceğiz. İşte bu anlayış biliyorsunuz Tanzimat edebiyatına geldiğimizde ortadan kalkacak. Bütün güzelliğine, kompozisyon bütünlüğüne ve beyitlerde konuların diğer beyitlere taşmasına geçecek. Gazellerin özel bir başlığı yoktur. Divanlarda özel başlıkla yer almaz gazeller. Konularına göre adlandırılırlar. Aşikane gazel, rindane gazel, şuhane gazel. E madem bunlardan bahsettik, konularına göre gazellerden de birazcık bahsedelim. Aşikane gazel, aşkın verdiği mutluluğu, sıkıntıyı, sevgiliye karşı yakarışları içli olarak anlatan biraz mazoşist, aşkın verdiği acıdan keyif alan bir gazel türüdür. Bunun en güzel örneklerini değerli dostlar Fuzuli vermiştir. Fuzuli aşikane gazelleriyle ön plana çıkmıştır. Rindane gazel, tabi bizim burada şu rint ve zahit kavramlarını bir çözmemiz lazım. Normal hayatta tam tersiyken divan şairleri rint ve zahit özelliklerini ters düz etmiştir. Zahit'in özelliklerini rinde, rindin özelliklerini zahide aktarmıştır. Nedir bu? Zahit böyle kaba, softu, yobaz bir tipoloji. Rint ise gönül adamı, dünya işlerinden elini ayağını çekmiş, kimseyi yargılamayan, e, kalp kırmamaya özen gösteren kişidir. Aslında tam tersidir bu özellikler ama divan şairleri burada bir manevra yapıp Zahid'in özellikleri Rind'e, Rind'in özelliklerini Zahid'e aktarmış, kendilerini Rind meşrepli olarak adlandırıp rakiplerini zahitlikle suçlamışlardır. İşte rindane gazellerde de genellikle içki, hayata karşı kayıtsızlık, yaşamaktan zevk almak, dünya nimetlerinden yararlanmak vesaire bu tip konular ele alınmıştır. Bunun en önemli temsilcisi dostlar Baki'dir. Şuhane gazel, hani deriz ya kadının şuh bir edası var. Yani böyle çekici, alımlı, zarif değil mi? Kadını ve aşkın zevklerini zarif ve çapkın bir anlatımla söyleyen gazellerdir. Bunun en güzel örneklerini bizim divan edebiyatının çapkın şairi Nedim vermiştir. Hikemi gazel adı üstünde hikmetli, yani ahlakla ilgili öğütler veren özdeyiş niteliğindeki sözlerin ağır bastığı gazellerdir. Bunu da ağır abimiz, abi gibi dönemin gençlerine kol kanat germiş değil mi? Nabi vermiştir dostlar. Nabi'nin yazdığı gazeller hikemi gazel örneğidir. Şimdi dostlar adını unut bunları unutma dediğimiz bölüme gelelim.
Nazım birimi ve beyit sayısı. Nazım birimi beyit. Beyit sayısı beş ile on beş arasında değişiyor ama şairler genellikle beş beyitlik olanı tercih etmiştir. Çünkü beyit sayısı arttıkça risk de artar, değil mi? Çünkü burada hünerlerini gösterecek bu adamlar. Kafiye şemasına baktığımızda A A, B A, C A, D A, E A şeklinde ilk beyit kendi içinde kafiyeli, diğerlerde birinci mısralar serbest. İlk beyite dostlar matla, son beyite makta diyoruz. İlk beyitten sonraki beyit hüsnü matla, son beyitten önceki beyit hüsnü makta. En güzel beyite beytül gazel ya da şah beyit denir ki sınavda şah beyit çıktı dostlarım. Şairin mahlasının bulunduğu beyite taç beyit diyoruz. Bazı gazeller ortalarından uyaklıdır. Birazdan örneğini göstereceğim. Musammat gazel. Beyitleri arasında ses bütünlüğü olan gazellere yek avaz gazel, anlam bütünlüğü olan gazellere ki pek olmaz bu yek ahenk gazel, çünkü beyitler her biri dediğim gibi ayrı bir şiir olarak değerlendirilmiştir. Bir gazel üzerinde bu anlattıklarımızı şekillendirelim. Çok meşhur bir gazeldir Fuzuli'nin. Müsaadenizle bir seslendireyim. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı? Kamu bimarına canan devayı dert eder ihsan, niçin bana kılmaz derman, beni bimar sanmaz mı? Şebi hicran yanar canım döker kan çeşmi giryanım, uyadır halka efganım, kara bahtım uyanmaz mı? Değildim ben sana mail, sen ettin aklımı zail, bana tan eyleyen gafil, beni görgeç utanmaz mı? Fuzuli rindü şeydadır, hemişe halka rüsvadır, sorun ki bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı? Evet, çok güzel bir gazeldir, meşhur bir gazeldir dostlarım. Şimdi bu gazeli bir inceleyelim. Usanmaz mı, yanmaz mı? Bakın A A diye kafiyelenmiş. Buna biz matla diyeceğiz. İlk beyit. İlk beyitten sonraki beyit dostlar hüsnü matladır. Son beyite makta diyoruz. Maktada genellikle şairin mahlası geçer. Bu bakımdan buna biz taç beyit deriz. Unutmayalım. Kafiye düzenine dikkat. A bacıda biri var şeklinde. Maktadan önceki beyite hüsnü makta denir. Unutmayalım. Bir de Fuzuli'nin yazdığı bu gazele bakacak olursanız sondaki uyakların dışında bak cefadan, ahımdan, canan, derman, canım, efganım, mail, gafil, şeydadır, sevdadır. Ortalarda da uyak var. Dolayısıyla bu tarz gazellere değerli dostlar musammat gazel diyeceğiz. Musammat gazel ne işe yarar? Şu işe yarar. Şunu şunun altına koy, bunu da bunun altına koy, dörtlüğe dönüşür. Yani ister dörtlük ister beyit olarak kullanabiliyorsun. Divan şairlerinin böyle yetenekleri mevcuttur dostlar. Yunus Emre de ilahilerinde bu tekniği kullanmıştır. Evet dostlar, konu anlatımım burada bitmiştir.
P D F'ini e, yükler miyim bilmiyorum ama Divan Edebiyatı Nazım Biçimleri diye bir videom var. Beyitlerle kurulan, dörtlüklerle kurulan diye. O videonun açıklamalar kısmında bu anlattıklarımın P D F'i yer alıyor. Orada hem diğer nazım biçimlerini bir bütün olarak görebilirsiniz ya da sadece açıklamalar kısmından P D F'ini indirebilirsiniz. Ya da ben bu videonun altına e, hani koyar mıyım bilmiyorum. Birazdan bilgisayara e, yüklemeye başlayacağım. Orada da bir bakarsınız, eğer varsa oradan da indirebilirsiniz. Eğer dersimi beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.